Bu skandalı ortaya çıkaran aslında bir fotoğraf oldu. Bu fotoğraf öğrencilerin eline geçince işte o özel lisede bir skandal yaşandığı geçtiğimiz günlerde ortaya çıktı. İşte biz de bu haberin peşine düştük. Bu haberle birlikte bir Alman kökenli bir öğretmen, özel lise bu aslında bir vakıfa bağlı, İstanbul'un en büyük liselerinden bir tanesinin özel lisesi bu. Bu lisede çalışan öğretmen, yani yaklaşık 2 yıldır çalışan öğretmenin daha önceki yıllarda bir yetişkin sitesinde cinsel içerikli görüntüleri olduğu ortaya çıktı. İşte o görüntüler öğrencilerin arasında dolaşmaya başladı geçtiğimiz günlerde. Biz bu haberi öğrendiğimizde peşine düştük ve gerçekten de olayın görüntülerine de ulaştık. Bu görüntülerin internet üzerine yayıldığını fark ettik. Okul yönetimi de aslında üzerine düşeni yapmış. Bu ortaya çıkınca hemen öğretmenin ilişiğini kesmişler. İşte o skandalı ortaya çıkarttık ve şu an öğretmen okulda değil. Öğrenciler aslında şoku yaşıyorlar. Veliler de bir şok yaşıyor tabii ki. Okul yönetiminden önce bir randevu talebinde bulundular. Online görüşmek istedi okul yönetimi pandemiden dolayı. Ama onlar yüz yüze görüşeceklerini söylediler. Bu görüşme önümüzdeki günlerde gerçekleşecek. Konunun aslında öğretmenin nasıl işe başladığını, nasıl bir kontak kurduğunu aslında o gün öğrenecekler. İşte bu skandal özel bir lisede gerçekleşti. Biz de bunu ortaya çıkarmış olduk.